Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, bu bölümde size bana en çok sorulan sorulardan bir tanesinden bahsedeceğim. E, yani benim bir paylaştığım bir video vardı. Yeni başlayanlar için işte custom content nasıl yüklenir diye. E, diyorlar ki işte bu videodaki söylenen her şeyi yaptım ama buna rağmen e, benim oyunumda custom contentlerim görünmüyor. Ne yapmam gerekiyor diye çok soru geliyor. Ben de size dedim ki işte benim Instagram hesabımdan yazın, size yardımcı olurum. Böylece çok insanla tanışmış olduk. Ee, şimdi bu soruya buradan cevap vereyim ki hani birçok kişi faydalansın. Evet, e, şimdi bu soruya karşılık, yani neden görünmüyor sorusuna karşılık benim size ilk sorduğum soru oyununuz orijinal mi korsan mı? Eğer ki oyununuz korsansa bir takım sorunlar yaşanabiliyor ve ben bunların nasıl çözüldüğünü bilmiyorum. Hani bu konuda e, çoğu zaman yardımcı olamıyorum. E, ama e, size şunu da söyleyeyim. Steam'den oyununuzu indirecekseniz Sims dördün ana paketi ücretsiz. O şekilde indirebilirsiniz. Sonra da ama ek paketle tabii ki ücretli. Onlar için de bazı hileler varmış ama ben bilmiyorum, denemedim. Çünkü benim paketlerim orijinaldi ve ben banlanmaktan korktuğum için hiç o toplara girmedim. Her neyse, e, o yüzden oyununuz orijinal mi ya da korsan mı diye soruyorum. Korsanlarda problem oluyor ama yine de bu yöntemi denemek isterseniz tabii ki siz de deneyebilirsiniz. Ne kaybedeceksiniz ki? E, belki çözüm olur. <laughs> O zaman hadi başlayalım. Bu arada ben bu <laughs> kendi simimi kullandım. Böyle olayları anlatırken ekran boş kalmasın falan diye ama bu böyle garip garip haller yapıyor. Neyse, etkilenmeyeceğiz. <laughs> Sanki böyle normal konuşuyormuş gibi düşünelim. Onunla ilgili bir animasyon bulmam lazım. Bence harika fikir. Neyse, çok uzatmıyorum. Konuya geçelim. Evet, şimdi oyununuz açıldı ve bu ekran karşınızda. Ana menü. İlk önce e, o videoda da size söylediğim talimatları birebir olarak yerine getirmiş olmanız gerekiyor. Bunun ilk aşaması da oyun ayarlarına giriyoruz. E, e, şuradan Options kısmına giriyoruz. E, yani ayarlar, Game Options, oyun ayarları kısmına girdik ve buradan Other dedik. E, oradan da buradakilerin hepsinin tik olduğuna emin olmanız gerekiyor. Yani normalde e, tik olmayabilirler. Özellikle de güncellemelerden sonra şuradaki tik genelde olmuyor. Her güncellemenin ardından C C'leriniz kaybolabilir. Ayarlarınızı kontrol edin. Burası tik mi değil mi? Yani işaretli mi değil mi? Bunu bir kontrol edin. Eğer ki değilse işaretleyin ve ondan sonra Apply Change diyoruz. E, tamam, her şey tik. E, onayladık. Bitti.
Ardından buradan Exit Game diyoruz ve oyundan çıkıyoruz. Yaptığımız her şeyin ardından bir oyundan girip çıkmamız gerekiyor maalesef ki. Tamam, sonra devam edelim. Şimdi öncelikle modlarımızı indirdik. Ee, bir kişide şu <laughs> problem olmuştu. Ee, şimdi indirmiş buraya. Ee, ben diyor buraya indirdim ama görmüyor diyor. Ayrıca şöyle de yapanları gördüm. Buraya yeni bir klasör açmış. Mods demiş. Ondan sonra yine indirenlerin içerisinde bu arada. Ee, ondan sonra bunu almış, bunun içine atmış ve diyor ki oyun görmüyor. Bu böyle tabii ki görmez. Ee, çünkü mutlaka belgeler, Electronic Arts, The Sims dört. İşte bizim olayımız tamamen burada patlıyor. <laughs> Bütün olayımız burada. Şimdi buraya oyunumuz, yani şey modumuzu indirdik. Şöyle buraya yeni pencerede açayım da. Buraya modumuzu indirdik. Ben de tabii şu anda <laughs> elli milyon tane bir şey var. Şunu da sileyim. Ondan sonra buradan mods klasörüne giriyoruz. Şimdi buraya mods klasörüne girdik. Şu aşağılarda saç gibi şeyler vardı. Onlardan kullanalım. Mesela şunu e, aldım. Buraya sürükledim. Yani bu şekilde yaparsanız oyun bunu görmez arkadaşlar. E, çünkü bu kilitli dosya, fermuarlı dosya olarak bunu görmez. Aynı şekilde şöyle e, şu kitap gibi olan var ya, üst üste dizilmiş kitaplar. Bunu atarsanız buraya bunu da görmez. Bunları mutlaka sağ tıklayıp tümünü ayıkla, buraya ayıkla ya da buraya çıkar gibi seçenekler olması gerekiyor. Onları o şekilde yapıp şöyle ayıkla diyelim. Buraya geldi. Artık bunu oyun görür. Aynı şekilde bu e, fermuarlı dosyalar için de aynı şey geçerli. Bunu da yine e, tümünü ayıkla deyip buraya çıkartmanız gerekiyor. Bakalım. Heh, o da buraya geldi. Ya da şunu da yapabilirsiniz. İşte içine girdiniz. Bunların hepsini kesip bunun içerisine yapıştırabilirsiniz. Böyle de görür. Onda da problem olmaz. Ama şu şekilde olan hiçbir C C'lerinizi oyun görmez. Onları mutlaka buraya çıkartabilirsiniz. Ha, çıkarttıktan sonra yani içinden kesip kopyaladınız ya da buraya çıkart dediniz. Onlar çıktı. O zaman bu hiç kalabalık etmesin. Bunları buradan silersiniz. Ve hepsi bu şekilde dururlar. Bunu da silelim. Dosyaların olması, yani bu şekilde açık dosyaların olmasında bir hiçbir problem yok.
Evet, artık bu şekilde. Ondan sonra neyse, şimdi buradan aldık. Buraya attık. Ha bu arada her zaman bu şekilde inmeyebiliyor. Yani normal, e, normal şekilde de inmiş olabilir. Şu an bende yok normal olarak da. Sadece böyle sayfa olarak da inmiş olabilir. Onda da problem yok. Neyse, burayı indirdik. Mods klasörüne attık. Tekrar ediyorum. Şu uzantıyı hatta uzatarak göstereyim. Belgeler, Electronic Arts, The Sims dört ve Mods klasörünün içerisinde olmalı. Kilitli dosya gibi olmuyor. Böyle beyaz sayfa, yani ben de beyaz sayfa olarak görünüyor ama bu Windows sürümüne göre sanıyorum ki değişmiş olabilir. Hepsinin uzantısı package olmalı. Ha sen istersen işte atıyorum ki sağ tuş yaparsın, bunu klasöre alırsın, işte ayakkabılar dersin, saçlar dersin. O ayrı konu. Neyse, bu şekilde oyunumuzda görünecektir. Şimdi oyuna giriyorum. Evet, oyunu açtık. Ben de şu ayar kapalı olduğu için büyük ihtimal görünmüyor ama buradan kontrol edebiliriz. Yani bazılarınızda büyük ihtimal açtığınız gibi bir ekran gelecek ve orada görünüp görünmediğini görebilirsiniz. Ben şuradan kontrol edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki, e, görünen C C'lerin hepsi burada da var. Yani artık başarıyla görünüyor. Şuradan, e, Show at Startup derseniz başlangıçta size bunları gösterir. Ben bunu kapattım gereksiz olduğu için. Ama isterseniz dediğim gibi, e, yine, e, diğer ayarlardan View Custom Content dediğinizde yine, e, o, oraya tik atarsanız başlangıçta size gösterecektir. Ben gerek duymadığım için kapattım. Evet, şu anda görünüyor. Yani çoğu kişi de bu ayarları yaptıktan sonra görünür. Ama tut ki bu ayarların her şeyini olduğu gibi yaptınız, işte indirdiniz, mods klasörüne taşıdınız. Ama buna rağmen görünmüyor. Ee, buradaki ayarı da yaptığımızdan eminiz. Yani şuradaki tikin olduğundan da eminiz. Ondan sonra işte, e, apply changes demişiz. Değişiklikleri kaydetmişiz, kapatmışız, oyundan çıkmışız. Ama yine de olmuyor, olmuyor. <laughs> O zaman yapmamız gereken bir şey var. E, bu kısım birazcık meşakkatli ama genel olarak, e, çoğu zaman sonuç veriyor. Yani son güncellemeden sonra özellikle oyun epey sapıttı ve hani, e, çok sıkıntılar yarattı. Eğer ki, e, sütun çoklayıcı kullanıyorsanız sütun çoklayıcı benim, e, kas ekranıma girmeyi engelledi falan böyle. E, ondan sonra tabii ki her güncellemeden sonra modlarınızı da güncellemeniz gerekiyor. Yoksa grafikle ilgili sorunlar yaşayabiliyorsunuz falan filan. Hani bunları da unutmayın sakın. Ee, şimdi geliyorum size meşakkatli <laughs> yöntemi anlatmaya. Ee, şimdi belgelerim, nerede kız? Belgeler, ha. Belgelerim Electronic Arts, The Sims dörde girdik. Ee, bizim bütün olayımız burada. Şimdi biz buraya modlar yükledik ama bu modlar oyunda görünmüyorlar.
O yüzden bunları da kaybetmemek adına buna sağ tuş diyorum. Kes diyorum ve masa üstüne kopyalıyorum. Kopyalıyorum ki indirdiğim o modları kaybetmeyeyim diye. Tamam, bakayım nerede? Nereye kopyaladım onu? Hı. Tamam, şurada mod klasörünü buraya topladım. Artık burada yok. Şu listede olmadığından kesinlikle emin olmanız gerekir. Ardından şöyle aşağıya iniyorum. Adını çok da telaffuz edemediğim şu lokal ile başlayan, e, bir dosyamız var. Sağ tuş diyoruz. Bunu da kesip buraya yapıştırıyoruz. Silseniz de çok problem olmuyor ama ben garantici bir insan olduğum için genelde bütün işim hallolmadan, e, onu silmiyorum. Oyunu açıp kapattıktan sonra buraya mods klasörümüz yeniden gelecek. Şu lokalle başlayan, e, dosya da buraya tekrardan gelecek. Tamam, bunları kopyaladık ve masa üstüne yapıştırdık. Okey, burada da işimiz bitti ve artık bu ekranı kapatıyoruz. Tekrar oyuna giriyoruz. Evet, şimdi oyuna girdik. Sadece burada tekrar ayarlarımızı yine bir kontrol edelim. Evet, tikler de okey. Şimdi buradan yine çıkıyoruz. Buraya gir çık yapmamızın sebebi az önce gösterdiğim, yani sildiğimiz o yine belgeler Electronic Arts uzantısına giriyorum. Burada silmiştik ya mods klasörünü, yani buraya kopyalamıştık. Bunu açıp kapattıktan sonra buraya tekrardan yeniden geliyor. Yani bir nevi yenileme yapmış oluyoruz. Aynı zamanda yine buraya kopyaladığımız şu lokal ile <laughs> başlayan, e, dosya da buraya tekrardan gelmiş oluyor. Bu yüzden oyuna tekrardan gir çık yapıyoruz. Artık buradaki lokalle işimiz kalmadığı için silebilirsiniz. Onda problem yok. Ama mods klasörümüzü açıyoruz. Şu içindeki şu resource olan kısmı asla silmeyin. Yani tamamen boş olmasın. Bu resource burada kalsın. Ondan sonra burada bizim eskiden indirdiğimiz işte mesela görünmeyenler varmış. Onları da buradan kopyalıyorum. Buraya sürüklüyorum. Buradaki resource kalıyor çünkü biz resource olan dosyayı zaten açıp kapatarak yenilemiştik. O yüzden bunu kopyalamanıza gerek yok. Modlarımızı kaybetmedik. Onları da buraya kopyaladık. Her şey yolunda. Ee, evet, mod klasörümüz gelmiş. Lokal buraya gelmiş. Kapatıyoruz. <laughs> Tekrar oyunu açıyoruz. Evet, artık bu son oyun açışımızdı. Ee, yine ayarlar kısmına girip bakıyoruz ve burada yine C C'lerimiz görünüyor. Ondan sonra şeye de girelim. Garanti olsun. Bir new game'e girelim, görelim bakalım C C'lerimiz nelermiş.
Bu arada <laughs> eşya mıydılar bunlar, neydiler hatırlayamıyorum. <laughs> Çünkü indirili bayağı olmuştu. Her şeyden bahsetmiştim. Ee, onu tekrar yenileyim. Ee, son güncellemeden sonra ben bu e, sütun çoklayıcı, yani şunu böyle dört sıra halinde falan kullanıyordum. E, bu bir modtu ama son güncellemeden sonra sanıyorum ki bir şeylerle çakışmış. E, oyunda kas ekranına giremedi. Böyle bir sorun yaşadım. Eğer ki siz de aynı sorunu yaşıyorsanız ve o yani sütun çoklayıcıyı kullanıyorsanız onu silin. Yeni güncel hali var mı? Güncellemişler mi bilmiyorum. Ona bakmadım. Bakmam lazım. Ee, güncel hali varsa güncel halini indirin ama yoksa da onu silin. <laughs> Yoksa gerçekten sıkıntı olabiliyor. Ayrıca diğer modlarınızı işte atıyorum ki e, M C Command Center ya da işte e, ne vardı benim yine çok kullandığım e, U R Cheats. Evet, bunların ikisi falan, bunların hepsi güncelleme aldı. E, ondan sonra Realistic Childbirth, yani doğum, gerçekçi doğum modu falan. Hepsine güncelleme geldi. Hepsini yeniden indirmeniz gerekecek. Ee, yoksa grafikler benim bir kaymışlardı. Onlarla birazcık uğraştım. Ee, sıkıntı yaşayan çok kişi varmış. Neyse, şu sütun çoklayıcı şeysinden de e, bir anlatmaya çalıştım. Onu da e, gösterdiğime göre e, bir custom contentlere bakabiliriz. Bu indirdiklerim kıyafet olmayabilirler. E, eşya olabilirler. Custom contentlerim olmadığı için bu arkadaş kel falan görünebilir. Neyse, bu çok <laughs> önemli değil. Çünkü şu an size göstermek için tüm custom contentleri kaldırıp öyle göstereyim dedim. Yani çok fazla karıştırmamak adına öyle yapayım dedim. E, bakalım şimdi dediğim gibi <laughs> kızın evet saçı başı bir gitmiş. Evet, tabii ki evdeki her şey de gitmiş. Neyse, çok da önemli değil. Şimdilik sadece biz custom contentler kısmına bakacağız. Şuraya geldim ve buraya content, custom content dedik. Evet. Yeni eşyalarımız yüklenmiş ama sorunlu mu? Evet, bazıları sorunlu. Bu da oldu. Bu niye olmadı? Sen niye olmadın? Hah, oldu. Evet, e, eşyalarımız böylece buraya yüklenmişler. Şöyle bir terazim var falan. Artık bunları görebiliyoruz. Evet, milyon defa oyuna gir çık yaptık. <laughs> Manyak olduk diyebilirsiniz. Çok doğru. Bu kısım işte size çok meşakkatli dediğim kısımdı. Bunları hallettikten sonra çoğu zaman e, bir çözüme ulaşıyor. Yani bana ulaşan ve bunu yaptığımız e, genelde tabii ki oyunu orijinal olanlarda bu yöntem işe yaradı. Deneyebilirsiniz. E, yine takıldığınız bir şey olursa bana bir Gamezede Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. E, yani diyeceklerim bu kadar. <laughs> Umuyorum ki sizin için de yararlı bir video olmuştur. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada e, şey yeni bir serinin ayak sesleri.
e, başladı. Karakterlerimizi yarattım. Evi yaratıyorum ama küçük bir dekorasyon eksikliğim var. Onu da hallettikten sonra bomba gibi yeni seriyle geri dönmüş olacağım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.